Osman'ı ara ya.
Osman kim?
<laughs> Şu kaydediyor öyle deme ya.
İnternette yayınlayacağım hocam ona göre. Aklı.
Kaydediyor ben demedim ki.
<laughs>
Hocam bak.
Bilemem artık kim demişse. <laughs>
La dur yerinde, ula dur Allah'ını seversen yerinde dur, arabanın önüne atlayacak. Ezan okunuyor kardeşim.
O ileriden geçer. Milletin içinden geç.
Nereden duruyor bu?
Tavuklarınızı çekin, öyle git, öyle karşıya geç, karşıya.
İçinden geçme.
İsmail Hoca'yı da çekelim biraz daha.
Özel kodama var cenazede ama buradan bu geçilmez.
La öyle karşıya gitsene ya, benim sözümü niye tutmuyorsun emmi oluyor ya. Sakalımızı kestik diye mi?
Şükür olsun Allah'a.
Evet hocam.
Hı? Bu yüzü nerede görsem tanırım. Bismillahirrahmanirrahim.